Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dünler nasıl geçti? Dün için yapılacak bir şey yok. Güzelse daha güzelleştireceğiz. Ama e, arkadaşlar enerjiniz düşükse dün, mutsuz olduysanız, melankolik olduysanız bugün ve yarınlar için enerjilerimizi değiştirebilmek açısından niyetlerimizi güzel yapacağız, değil mi? Evet, aklımızdaki kişinin e, hayatında ne oluyor? Tabii ufacık bir geçelim arkadaşlar. Ama daha sonrasında aklımızdaki kişinin arkadaşlar tam bugün bu saatte, tam bugün bu saatte seninle ilgili kalbinden geçenleri okuyalım, duygularını okuyalım, hislerini okuyalım. Olur mu arkadaşlar? Hadi. Hep beraber bir odaklanıyoruz. Kolektif bir okumadır arkadaşlar, bireysel bir okuma değil. Çoğunuza uyumlanır ama her birinize uyumlanmaz biliyorsunuz arkadaşlarım. Evet, tam şu an aklımızdaki kişinin bakalım gündeminde neler var. Ee, daha sonra da neyi okuyacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki seninle ilgili kalbinden ne geçiyor? Gündem enerjisinde e, kalp kırıklıkları, kalp arkadaşlar, dengemi bulamıyorum dedi diyen bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Burada diyor ki aramızda düşmanlık enerjisi olduğu birinden bahsediyor. Bu konuyla ilgili toparlamak, derlemek, toplamak istiyorum. Bir zafer kazanmak istedim durumu toparlamak için. Ona hatta kalbimi de açıyorum. Bakın kalbimi de açıyorum. Fakat gelinen noktada bir geliyorum, bir gidiyorum. Daha sonrasında da onun kalbini kırıyorum. Ee, şu an için gerçekten kendimi ben de bilmiyorum ve dengesizim diyor aklınızdaki kişi. Daha çok gelgitli ilişkiler gibi sanki bugünkü kolektifin çoğunluğu için söylüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi e, şu an e, bazı şeylerle alakalı bir gel git, duygusal konuları bir e, dile getirmek, aslında çok aşığım gündem enerjisinde ama daha sonrasında e, dengesizliğinden kaynaklı olarak kalp kırdığını da söyledi. Gündem enerjisinde. Özellikle e, üçüncü kişi varsa arada arkadaşlar bundan kaynaklı olarak tartışmalar da olabilir. Kolektifin çoğunluğu için söylüyorum. E, kişi sizi ikna etmeye çalışıyor olabilir ama daha sonrası günün sonunda yine dengesizleşiyordur. Yine seçimleri diğer taraf olabilir e, diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım.
Tabii ki kalbini de okuyacağız aklınızdaki kişinin seninle ilgili. Ama bugünkü kolektifte arkadaşlar küs ayrı dargın hiç fark etmez. Uzun zamandır görüşmeyenler olabilir, hiç haber alamayanlar olabilir. Ex partner dediğimiz aslında onun da bir ileri bir geri. Bir adım atayım mı atmayayım mı? Atarsam kalbini mi kırarım? Yine aynı şeyleri mi yaşarım? Bundan dolayı da denge diyor. Onun için aklımızdaki kişi açılımına herkes girer arkadaşlar. Aklınızda kim geçiyorsa e, hepsi geçer. Şu an için hayal gücü, evet hayalim diyor bazı şeyleri düzeltmek, özellikle düşmanlık enerjileriyle ilgili. Kazanacağım ben bu savaşı ama önce sabretmem gerekiyor. Çünkü ilahi adalet e, konusunda evet biraz e, ilahi adaletin onu yargılayacağını farkında olmuş bir enerji. Kararsız, kalbimi diyor sunayım mı sunmayayım mı ama ben biliyorum ki bunu sunsam da daha sonrasında ben yine özgür kalmak isteyeceğim. Yine bireysel kararlar vermek isteyeceğim. Dolayısıyla yine aynı şey, aynı döngü yaşanacak dedi. Şu an dengesiz olduğum için hayatta kendimi yalnız hissediyorum. Kararının arkadaşlar arkasında duramayan e, ve bu kararı vermekte de enerjisi düşük olan bir aklınızdaki kişi. Dediğimiz gibi kalbimi bir sunayım mı, eline vereyim mi ama günün sonunda yine kalp kırıklığı olabilir. Çünkü dengesizliğini kabul ediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi diyebiliriz. Evet, devam edelim. Kişinin gündeminde neler var, neler değil mi? Gündem enerjisinde. Korkuyorum diyor. Evet, korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani bilinçaltında kaygı yaşıyorum dedi. Arada evet böyle laflar geldi gitti ya da laf gelip gitmediyse de ikinizin arasında arkadaşlar bazı sıkıntılar oluştuysa onlara sizi ikna etmeye çalışmış olabilir. Böyle bir durum yoktu gibi alabilirsiniz bunu. Evet, ilahi adaletten korkuyor dedik değil mi? Bakın arkadaşlar, karma yaşamak istemiyorum dedi. Evet, kartlarda birbirini bu kadar destekleyebilir. Kalp kırıklıkları şu an için dinleniyor. Ben hayatıma dair konularda özgür mü karar verebilirim acaba? Ya da bir ilişkiye hazır mıyım? Şu an için bir dinlenme enerjisi içerisindeyim. Çünkü özellikle baştan beri kartların bize söylediği dengesiz dediğimiz durumu yaşıyor. Kişi ailesiyle ilgili bazı mevzular olduğunu söyledi. Bu ailevi mevzular aslında onu da biraz dengesizleştiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Tabii benim kolektifim de şu an diyor ki her birimizin aile problemi var. Çok haklısınız. Ama herkesin bunları taşıma <coughs> arkadaşlar yükü taşıma, sorumluluğu alabilme enerjisi olmayabilir. Bugünkü okumada aklınızdaki kişinin Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Enerjisi çok uygun enerji değil. Çok olmuş bir enerji değil. Neden? Bakın dikkat edin. Dengesizim diyor. Kabul ediyor. Kalbini kırıyorum. Bakın kalbini kırıyorum. Bugün sunuyorum ama yarın kırıyorum. Çünkü özgürlük veya bireysel karar verebilme benim e, en büyük e, zaafım kendimle ilgili diyor kişi arkadaşlar. Evet bakalım bakalım. Tam bu saatte aklınızdaki kişinin seninle ilgili kalbinden ne geçiyor, duygusu, hissini arkadaşlar. Bir onları okuyacağız. Bireysel okuma olmadığı için her zaman söylerim arkadaşlar, ilişkinize dair ve duruma dair mutlaka bir kere de olsa bir danışmanlık alın. Ki o danışmanlık hiçbir zaman bir kere olmaz. Çünkü kartlar size yol ve yön belirletiyor. Ondan sonraki durumlarla alakalı. Ama en azından durumunuzu anlamak için bir kere derim her zaman. Sizin iyiliğiniz için bu. Almak isterseniz de Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar herkes bir odaklansın mı lütfen? Evet, ikilemlerdeyim. İki tane korku ve kaygı kartı alt alta hemen göstereceğim arkadaşlar. Bakın ikilemdeyim, korkuyorum, hareket edemiyorum. Bakın ay kartı görüyoruz değil mi bu iki kart? Evet, şu an için kalbinden geçenlerde korkuluyum, kaygılıyım diyor. Aramızda dedikodular oldu. Evet ki doğruydu zaten bir kısım durumlar. Ee, ve e, şu an e, bu konuyu aydınlatmak da istiyorum, kazanmak istiyorum e, seni. E, bir anlaşma, bir görüşme arkadaşlar onun planında var şu an için. E, dikkat ederseniz gündem enerjisinde bir başarı, zafer elde etmek istiyor demiştik. Evet, bu kart da aynı anlamı taşır. Bana diyor, evet e, şöyle bir altılı zaman verirsen, altılı zaman verirsen bu konuları toparlayacağım. Kırdığım kalbini, gönlünü alacağım aslında. E, ve şu an için e, senden şans istemek için e, biraz bekliyorum. E, ama senden bu şansı isteyeceğim. Tekrar yeni yeni yeniden. Vakit diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Kararsızlığı da şu, e, baştan beri aslında kartların bize söylemek istediği e, belli kararları yine adım atarım veya olay bir yere gelir ama yine kalbini kırarım diyordu değil mi? Çünkü bu üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar devam ediyor. O nedenle geride duruyor. Bunu net olarak söyleyebiliriz kalbinden geçenlerde. Evet korkuyorum çünkü benim bazı farklı sıkıntılarım var. Ekonomik anlamda da sıkıntılarım var. Ee, şimdi bizim ilişkimiz bir köklenmeye kadar gitmeli. Artık bir ivme kazanmalı ya da küslerin barışması olarak alacaksınız. Artık barışmalıyız gibi e, arkadaşlar. Ama aramızda, aramızda e, ki şu an bu durumla alakalı e, böyle bir zıtlaşıyoruz. Siyah beyaz gibiyiz arkadaşlar. E, böyle bir tartışma enerjilerinden de bahsediyor. Ama sabır önemli. Eğer sabredersen, eğer sabredersen sana verdiğim değeri göstereceğim. Ve o zaman senden E, şöyle bir şans isterken de benim için ne kadar değerli olduğunu söyleyeceğim. Önceliğim ekonomik anlamdaki sıkıntılarım diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin e, bu kök çakrasında arkadaşlar sorun e, görünüyor. Yani e, ailevi konular ya da işte işsel konular, daha materyalist, hayata karşı daha elle tutulur, gözle görülür hayatı devam edebilmesiyle ilgili bazı sorunları var. Bunun için ekonomik diyebiliriz buna, işsel durumlar diyebiliriz ya da ailesinden besleniyorsa maddi olarak orada da bir zorluk yaşadığını söylüyor. Bana e, kartların enerjisi şu, şu an evet sıkıntı var aramızda ama biz her şekilde birbirimizi çekiyoruz. Tartışsak da çekiyoruz. Duygusal olarak birbirimize yakın da olsak yine tartışıyoruz her anlamda. Sadece sabredersen, sabredersen e, e, size ne kadar değerli olduğunuzu hissettireceğini söyledi zamanla. Ama öncelik aklınızdaki işte ekonomik anlamdaki ya da köküyle alakalı ailevi mevzularını çözmek desek çok daha doğru arkadaşlar. Evet, şu an korkuyor ve korktuğunu da belli etmiyor. Aslında bu konuyu reddediyor dedi. Gururu da var. Ben yapamıyorum. Gücüm yok. Ee, kimseye karşı duramıyorum ya da ekonomik anlamdaki e, çöküşüm ya da şu an yaşadığım sıkıntı, bunları sana anlatmak istemiyorum. Çünkü sen benim başka bir yönümü gördün. Dolayısıyla gurur da yapıyorum. Ama her şeyi e, değiştirmek, sonlandırmak ve tekrar baştan başlamak istiyorum. Ama esas olan sağlıklı olsun bu konular diyor artık. E, ve fiziksel olarak kendini de ruhen de iyi hissetmediğini söylüyor ama gelinen noktada şu, bu durum aslında sizin kalbinizi kırdığından kaynaklı olarak kendini iyi hissetmiyor. Buradaki biraz yine egolu bir karakter sizi sağlıksızlaştırdığı için üzgün diyebiliriz. Şu an için evet zorluk yaşadığını e, ve ama bu zorlukların sonunda da e, işte bu zorluğumu aştıktan sonra demek ki bizim birlikte olmamız gerekiyor. Kalben e, söyledikleri bunlar. Ama şunu söyleyebiliriz. Gerçekten onun hayatında bir şans olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Benim için iyi bir şansın, iyi bir fırsatsın, yolumu aydınlatansın. Aslında ona iyi geldiğinizi söyledi. Ama benim inancım odur ki aramızdaki düşmanlıkları yıkacağım, sıkıntıları çözümleyeceğim. Çünkü artık tevekkül ediyorum diyor arkadaşlar. Evet, tevekkül ediyorum. Ee, seni de çok özledim. Eskileri hatırlayıp e, şu an için bunun biraz da yasını tutuyorum, güzel zamanlar geçirdiğimiz zamanları. Ama bakın yine benim e, çöküşüm psikolojik olarak aile e, dediğimiz gibi kök kısmı ya da para kısmı, E, bana sıkıntı yaşatıyor. E, sağlıksızlaştım da yani. Benim sıkıntılarım sana sirayet etti. Bizim ilişkimize sirayet etti. İkinci zaman kartı geldi. Güneş. Evet diyor ki e, yani bir şeyler olacak, ben bunu biliyorum. E, şu an için aramızdaki bu durum biraz zamana yayılıyor bir durum gibi görünse de e, tüm problemler e, zamanla çözülecek arkadaşlar. Kalbinden geçenlerde yıldız demişti değil mi? Şans isteyecekti. Güneş kartıyla da biraz zaman ver. Önce kendi şu durumumu bir halledeyim diyor. Bakın ondan sonra çözümleyeceğim e, bizle ilgili konuları arkadaşlar. Evet şu an e, biraz da imreniyor aslında sizin yaşantınıza. Yani benim ne kadar sıkıntıda olduğumu bilsen diyor, sana imreniyorum aslında. Dürüstçe söylemem gerekirse bazı konuları e, ifade edemediğim mevzularda eziliyorum aslında. E, ve e, suçlama dedi arkadaşlar. Beni suçladığın da farkındayım. Bu geçmişi düşündüğüm zaman, şu an için zaten eskileri hatırladığım zaman e, bu e, suçlamalarını hak ettiğimi biliyorum. E, çünkü dengesizim, evet, bir geldim bir gittim ya da bir karar veremedim, eksik kaldım. Bunları hep farkındayım aslında. Hepsini bir bir farkındayım. Sadece cesarete ihtiyacım var. Önceliklerimi halledip bu sefer tamam deyip gelmek istiyorum. O cesareti de e, biraz şu ekonomik anlamdaki sıkıntılarımı halledip e, bir de kendimle yüzleşip öyle geleceğim. Zaman dediği aslında bu arkadaşlar. İki tane bakın denge, denge, denge. Dengesizliğini kendi kabul ediyor. E, ve e, diyor ki e, farkındayım. Yani ben mükemmel biri değilim. E, ama işte bu denge problemi bir ileri bir geri gelişim. Biraz da sadece bana ait bir durum değil. Sanki e, herkes de böyle bir durum olduğunu düşünüyor. Yani bu konuda kendini de bir tık suçlasa da arkadaşlar, ama genel olarak yapısının ve karakterinin böyle olduğunu da söylemeden geçemiyor aklınızdaki kişi. Yine bir kendini orada arkadaşlar e, bir öncelikledi diyebiliriz. Derdini anlatırken yine evet arkadaşlar bir öncelikledi. Peki şöyle bir alev kartlarımızdan alacağım. Arkadaşlar evet, şimdi diyeceğiz ki kelimeler dile gelse en sevdiğim kartlardır arkadaşlar. Aşkı çağrıştırır bana. Kelimelerle dile gelse şu an bu kalbinden geçenlerle ilgili ne söyler? Kumrular. Aslında seninle böyle olmak istiyorum. Evet, böyle olmak istiyorum. Olması gereken bu. Ee, ama bunun için bir emek vermem gerekiyor. Çünkü sen çok verdin. Arkadaşlar üçlü ilişki olabilir mi ya da biraz imkansız bir aşk gibi olabilir mi? Bu durum biraz onu anımsattı çünkü. Ee, ve bu konuyla alakalı E, bazı sırların e, açığa çıktığını, belki de dedikodu dediğinin aslında bu olduğunu söylüyor. E, onun bazı mevzuları, üçüncü kişi ya da önceliklerim ekonomik dediği konular aynı zamanda da e, üçüncü durumlar veya üçüncü kişiler de olabilir. Diyor ki şu an seninle kumrular gibi olmak istiyorum ama bunun için emek vermem gerekliliğini biliyorum. E, ve bu durum zor ama tensel çok fazla arzum var sana karşı, bunu biliyorsun. E, ve e, şu an seni düşünüyorum. Yazayım mı, arayayım mı? Ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım, sırlar var. Evet, aklınızdaki kişinin bildiğiniz bir durum var ya, şu an her ne yaşıyorsunuz. Bilmediğiniz çok fazla sırrı var. Onu söyleyeyim size. Kitap bile yazılabilir arkadaşlar. Ee, onun sırlarıyla alakalı. Bir kısım enerjilere göre belki bilmiyorsunuz arkadaşlar. Belki gerçekten bilmiyorsunuz ama hayatında üçüncü kişi e, gibi durumlar söz konusu olabilir diyor kolektifin çoğunluğunda arkadaşlar. Evet, güzel bir okumaydı. Tabii kartlar çok iyi çıktı mı? Ee, arkadaşlar şöyle, kalbini kırdım farkındayım, bana biraz zaman ver, e, şans ver. Bunları söyleyecek, önce durumu toparlamak istiyor. Güzel bir okumaydı dediğim zaman kartların birbirine senkronize arkadaşlar desteklemesinden bahsederim. O da sizin enerjinizle alakalıdır. Ne diyeyim? Evet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.